Ben Hakkı Demirkalp, Aşıkpaşa Mahallesi'ndenim. Kasım Bey yollarından Kalaycı Hakkı'nın torunuyum. Kırşehir'e döndükten sonra burada ahiliğin 32 meslek dalından olan kalay kültürünü bir yüzyıl daha yaşatmayı umduğumuz için başladık burada. Şu an için kalayla uğraşıyoruz. Ayrıyeten işlerimizden bir tanesi antika takı tasarım ve kalay üzerine. Yeniden eskiye dönüşü başlatmaya çalışıyoruz. Düzenli olarak 8 senedir bu işin içindeyim. Lakin bu son bir senedir de Kırşehir'de ahilik kültürünü tam anlamıyla yaşatabilmek için bu kalay işini ele aldık. Bir senedir de aktif olarak faaliyet gösteriyorum. Selafur bölgesinde benim bir ufak atölyem var kalay üzerine. Buradaki aldığımız kalay ürünlerini oraya götürüyoruz. Kalaylayacağımız bakır kabları. Orada kalay yapıyoruz ve tekrar getirip müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz. Genelde yakın dönem ve eski dönem bakır, bronz, pirinç, zin dediğimiz malzemeler. Ama bu önümüzdeki sene içerisinde gümüş ve altın bazlı ürünlerimiz de Kırşehir halkımıza hizmete sunmaya başlayacağız. Ama ekseriyet bizim işimiz bakır. Bakır ürünler. Efendim, bakır ürünlerin özellikleri ekseriyet günümüzdeki porselen ve seramik ürünlere istinaden bakırda yaptığımız yemekler, salçalar olsun, pekmezler olsun, bunların lezzetleri bir daha farklı. Çünkü bakır içerisinde antioksidan maddeler olduğundan dolayı insan sağlığı için de daha yarayışlı. Günümüzde şimdi bu kalaysız bir bakır. Eski bir bakır, dövme bir bakır. Şimdi bunda yemek yemeye kalkarsak doğal olarak zehirler. Ama kalaylanmış bir sahanda yumurtamızı veya herhangi bir şekilde yemeğimizi yaptığımız zaman hem sağlık açısından hem de vücuttaki birçok bakterileri bulundurmaması açısından bakırı yüzyıllardır tavsiye etmişlerdir. Efendim, kalaylama işlemimizi elimizdeki belli bazı malzemeler var. İsterseniz sizlere onları tanıtayım ben. Şu an için şeyimiz yok atölyede ama Bu kalaycı pamuğu dediğimiz pamuktur. Diğer pamuklardan daha sert ve bakırı koyduğumuz zaman kalayı bakırın üzerinde silme işlemini yaparız. Bunun ismi nişatırdır. Kalayın tutması için kullanılır. Ayrıyeten bir de kalay malzememiz var uzun çubuklar halinde. Ondan da bakırın üzerine elementi yapıştırmak için kaplama işlemi dediğimiz işlemi yapabilmek için kullanırız. Şimdi ister istemez bu malzemelerin direkt toptancıları mevcuttur. Kırşehir'de de belli başlı insanlar şey yapıyor ama biz genelde bu ürünleri ya İstanbul'dan ya Antep veya Maraş bölgesinden sipariş vermeyi uygun görüyoruz. Çünkü fiyatları gerçekten çok pahalı Kırşehir'de. Dışarıda biraz daha uygun olduğu için dışarıdan getirtiyoruz bu ürünleri.